Selam arkadaşlar, ben İrfan Çöllü, kırk bir yaşındayım ve kişisel eğitmenim, fitness eğitmeniyim. Yani fitness antrenörüyüm de diyebiliriz. Tabii ki grup cycle antrenörlüğüm de var vesaire, onları geçiyorum ama bunun yanında bir de yaşam koçluğu eğitimim var. Bu yaşam koçluğu eğitiminde sevgili Ayşin hocamdan aldım. Altını çiziyorum, sevgili Ayşin hocam. Neden böyle diyorum? Çünkü gerçekten eğitimin önemi var, evet, ama eğitimi kimden aldığınız da çok ama çok önemli. Çünkü eğitim sadece bir sertifika ya da bir lisans diploması ya da vesaire değil. Size eğitim veren kişinin bunu gerçekten hayatının bir parçası olarak görmesi ve size deneyimlerini, bilgilerini bu şekilde aktarması çok ama çok değerli ve çok önemli. Bu yüzden eğitim aldığımız kişiler sevgili Ayşin hocam gibi çok e, önem arz ediyor bizim için. Yaşam koçluğu eğitimime gelince de hemen şundan bahsedeceğim. Yaşam koçluğu eğitim benim en son tamamladığım eğitim. Daha önce de böyle bireysel olarak birazcık bilgim vardı vesaire. İletişim çok önemli bir şey. Bu yüzden yaşam koçluğu eğitimini aldığımda da Ayşin hocamla tesadüfen tanıştım ve gerçekten süper bir eğitim oldu. Benim için çok öğretici oldu ve tamamlayıcı oldu. Bu yüzden yaşam koçluğu da bence çok ama çok değerli ve önemli. Ayşin hocam gibi birinden de bu eğitimi alırsanız ki o zaman göreceksiniz ki gerçekten ne kadar enerjik, ne kadar heyecanlı olabiliyorsunuz ve bunun tadına ne kadar varabiliyorsunuz kısım var. Bu yüzden Ayşin hocam seni çok seviyorum. Bu videoyu çektiğim için de çok mutluyum. Uluslararası bir antrenör olarak ve bu alanda gerçekten birçok şey yaparak namı değer on yedi metrekare de diyebilirsiniz bana. Çok ve çok seviyorum seni. Ayşin hocam gerçekten çok özel bir insansın, öyle söyleyeyim. Ve herkesin senden eğitim almasını kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim. İrili ufaklı hiç fark etmez. Yeter ki Ayşin hocamla tanışın, sizlere söylüyorum. Onunla tanışın. Onun güzel enerjisini siz de alın ve hayatınıza irili ufaklı bir şeyler eklemesine izin verin diyorum.